Merhabalar, bugün sizlere hem çok doyurucu hem de sıcak yaz günlerinde sizleri serinletecek çok lezzetli bir tarif hazırlıyorum. Birkaç adet yeşil soğanı bir yemek kaşığı sıvı yağ ile birlikte kavuruyorum. Daha sonra üzerine doğradığım bir bağ pazı dalını ekliyorum. Kapağı kapalı ve altı kısık olacak şekilde yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Biraz daha doyurucu olsun istiyorsanız bir tutam pirinç veya bulgur da ekleyebilirsiniz. Pazı dalları yeteri kadar piştiğinde soğuması için bir tabağa alıyorum. Bu arada hemen yoğurtlu sosumu hazırlıyorum. 4 yemek kaşığı yoğurt, 1 diş sarımsak ve yarım çay kaşığı tuzu güzelce karıştırıyorum. Daha sonrasında soğuyan pazı dallarını içerisine ekleyip karıştırıyorum. Hemen servis tabağıma alacağım ve üzerine sıvı yağda kızdırdığım pul biberi de ekleyeceğim. Çok lezzetli ve serinletici bir tarif oldu. Tarifimi beğeniyorsanız beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.